Herkese selam. Bugün staj raporumu yazmaya gideceğim birazdan. AVM'de dolanacağız, bakacağız. Beğendiğim şeyler olursa eksiklerime bakacağım. Eğer onları bulabilirsem alacağım. Sonra işte bir kafeye geçip birazcık raporumu yazacağım. Pazartesi teslim etmem gerek o raporu çünkü. Rapor yazacağım. Şimdi sizle birlikte hazırlanıyoruz. Birazcık da sohbet edelim dedim. İlk başta dudağımı nemlendiriyorum. Dudak balmı. Şu an şey konuşmak istiyorum ben ya. Bir tane fenomen çift varmış. Bu çift lisede ilk şeylerini görmüştüm ben. Instagram'da. Lisede bir sırada fotoğraflarını görmüştüm. İşte şey diye çıktı bunlar. Çirkin erkek, güzel kız falan böyle hemen dikkat çekmişler. Bunlar işte birlikte TikTok hesapları falan varmış galiba. Ben çok da fazla takip etmedim bunları. Yani TikTok <laughs> hesabım da yok. İşte bunlar sevgililermiş. Çirkin erkek yani güzel kız diye herkes bahsediyor. Tabii ben bunu bu şekilde hani ben söylemiyorum. Bu şekilde fenomen oluyorlar yani. Herkes bu şekilde konuşuyor. Fenomen oluyorlar. Hatta şey diyorlar, bir tane canlı yayınları bayağı bir izlenme almış. Bir tane canlı yayınlar, konuşamadım. Canlı yayınından işte 300.000 TL mi ne öyle bir şey kazanmış galiba. Herkes böyle konuşuyor falan. Sonra bunlar nişanlandı falan. Ama yaşları da galiba küçük. Kendilerinin bileceği iş tabii. <laughs> Sonra bunlar ayrıldı diye bir haber çıktı. Kız böyle konuşuyor işte, nişan kıyafetimi bile ben ödedim. İşte ailesi hiçbir şey yapmadı. İşte her şeyi ben kendim ödedim. Biz ödedik. Damatlığını işte ben aldım. Şöyle böyle. Böyle ayrıldıktan sonra her şeyi böyle ifşa etti. Ama bence yani bana da çok değişik geldi yani. Sen o kadar evlenmeye karar vermişsin. Ya tabii karşı taraf neler yaptı o kadarını bilmiyorum ama yine de böyle ilişkilerin ifşa edilmesi bence hoş değil. Çoğu kişiye de hoş gözükmüyordur. O kadar Evlenmeye karar vermişler. Bunların hepsini bahsediyor. Sonra ben o haberi gördüm falan, şaşırdım böyle. İşte her şeyi ben aldım şöyle böyle. Kızın konuşmasına da herkes yorum yaptı. İşte kızın konuşma şekline <laughs> falan da herkes yorum yaptı. Herkes böyle bildiğin sosyal medya çalkalanıyor. Herkes bunların videolarını paylaşıyor. Bunlar hakkında yorum yapıyor. Videolar çekiyor. Ben de merak ettim yani. Baktım falan. Sonra ben ayrıldıklarını öğrendim. Öğrendim, tekrar barıştıklarını da öğrendim. Bu kadar hızlı. İşte kız yine story atmış herhalde. Biz işte barıştık, aşağıya konuşmaya iniyorum. Öyle bir şey yapmış. Ama bir sürü video atmış galiba. Ya da canlı yayın mı açmış? Tam kaynağı bilmiyorum. <laughs> İşte neydi? Eşyalarını aldırmaya işte o Eren 20 kişi mi ne göndermiş? Kendisi almaya gitmemiş falan. Bunları anlatıyor işte. Bana çok değişik geldi mesela. Yani o kadar her şeyi yayın ediyorlar. Yani sonrasında ailesi hakkında da bir sürü konuşuyorlar. İşte nişanda bazı şeyler olmuş. İşte o ona şey yapmış. O onu ittirmiş. Kız işte bilerek ittirmiş. Eren'in abisinin sevgilisini mi? İşte böyle bir şeyler olmuş falan. Ve bunlar böyle aile içi şeylerin hepsini böyle yayın ediyorlar ki ileride mesela bunların çocukları falan olursa, yani barışmışlar herhalde, bilmiyorum yalan haber mi? Çocuklarla falan olmuşsa bu haberlerin hepsini mesela o çocukları da görecek. Bilmiyorum, ben sosyal hizmet okuduğum için belki böyle çok ayrıntılı düşünüyorum ama yani çocukları görecek ya da mesela bu olaylar yüzünden işte ileride ailelerle illaki görüşülecek. Yani bir insanı zaten evlenince ailesiyle de hani evleniyorsun diyorlar ya, gerçekten bence o var. Hani sen o çocuğun ailesiyle görüşeceksin. O onun ailesiyle görüşecek. İleride gerçekten evlenirlerse çocukları olduğunda mesela işte çocuğun annesi yine torununa yani yine bunları anlatabilir. Zaten bu anneanne babaanneler falan ya da bu hani yaşı ileride olan insanlar mesela bunlar çok ayrıntılı düşünemiyorlar. İşte çocuğun yanında böyle şeylerin konuşulmaması gerektiğini falan. Bazı aileler mesela buna dikkat etmiyor. Bilmiyorum yani bu çocuk da etkilenecek. Yani böyle en ufak böyle bir bunların saçılması ortaya gerçekten eğer birlikte gelecekleri olacaksa o iki kişinin, yani ta gelecekteki ilerideki çocuklarına kadar yansıyacak yani. Böyle kimse şey yapmıyor, anlık hareketler ediyorlar. Bilmiyorum yani.
Ve bu saçma olayları herkes çok fazla takip ediyor yani. Ben mesela bir anda Instagram'da karşıma çıktı mesela. Bilginin kaynağı da yani doğru mu değil mi hiçbir şekilde bilmiyorum ama herkes bunu konuşuyor. Herkes bunları o kadar izliyor ki, bu kadar boş şeyleri o kadar takip ediyor ki millet yani. Anlamıyorum ben de. İşte sosyal hizmet okuyorum. O yüzden böyle en ufak bir şey olduğunda çok ayrıntılı düşünüyorum. İşte bunların çocuğu olursa, bunlar evlenirse, evlendikten sonra aile ilişkileri, ne bileyim çocukla mesela aile kızla erkeği etkileyecek falan. Hani böyle işte sağlıklı bir ilişki olmayacak, anladın mı? Sağlıklı ilişki olmayacak. Çünkü baştan bu şekilde millet birbirine resmen kin tutuyor yani. Baştan böyle gidiyorsa ki o kadar hani insanlar birbirine o kadar kötü sözler söyledi etti. Ondan sonra zaten bunların iyi geçinme ihtimali bence yok. Böyle yani. Ben çok ayrıntılı düşünüyorum falan. Bir de daha okulum bitmedi. Bilgilerim taze <laughs> olduğu için bunları çok ayrıntılı düşünüyorum. O şekilde. Dudak kalemi.
Rujumuzu sürelim. Şöyle bir doğal taş bir yüzük almıştım ben geçen yıl Eskişehir'den. Bunu da takayım. Makyajım da bu şekilde. Şimdi birazdan sizle çıkacağız. İlk AVM'ye gideceğiz. Sonra işte kafeye gideceğiz. Ödev yapacağız falan filan. İzlemeye devam edin. Son olarak montumu giyip çıkacağım. Hazırım. Evet arkadaşlar, evden çıktım. Şimdi otobüse gidiyoruz. Sonra zaten çok yakın bir yere gidiyorum. Böyle 5 dakika falan sürüyor. AVM'nin oraya gideceğim. Bakalım nasıl geçecek. Az önce de bayağı bir dedikodu yaptık ha. Allah'ım, ama böyle gerçekten hani böyle fenomenler hakkında dedikodu falan çıktığında gerçekten Doğru bilgiye ulaşamıyorsun ya. Ya biri bir şey diyor, biri bir şey paylaşıyor falan ve hepsini doğru sanıyorum. Özellikle şey kanalları oluyor. Bu işte Instagram'da karşıma çıkıyor mesela. Böyle bir fenomenin bir şeyi oluyor. Biri birinden ayrılmış oluyor, tamam mı? Sonra açıklamada <laughs> yazıyor, diyor ki şu video işte şu şu video hikayemizde var. Ben de <laughs> giriyorum o videoya gerçekten hikayede var mı diye. Sonra bir bakıyorum hikayede öyle bir video yok. Öylesine böyle saçma sapan bir sürü şey atmışlar. Onlar alıyor. Böyle yani. Gerçek bilgiye ulaşmak da çok zor oldu artık böyle sosyal medyada. Bu arada size koşuyorum gibi gelebilir. Bana erkek arkadaşım da hep diyor böyle görüntülü falan konuşurken. Diyor ki sen diyor sanki evin içinde koşuyor gibisin falan böyle işte. Ama benim boyum <laughs> kısa olduğu için <laughs> böyle sanki böyle hızlı hızlı koşuyorum falan gibi geliyor. Halbuki normal yürüyorum. Benim bu yürüyüşüm normal. Ama böyle falan hani şey yapınca işte sanki ben koşuyormuşum gibi görünüyor. Öyle, hatta benim evim de küçük, 1+1. Bana diyor ki sen diyor 1+1 evde nasıl koşuyorsun diye erkek arkadaşım. İşte öyle. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağız. <laughs> Ego kartımı da çıkarttım. Bu arada cebimden. Otobüsün gelmesini bekliyorum da 8 dakikası var hala. Ne oluyor biliyor musunuz? Ben mesela bazen evden çıkarken 10 dakika oluyor. Buraya geliyorum, bakıyorum 6 dakika gösteriyor. Sonra bir bakıyorum evden çıkarken bazen 20 dakika gösteriyor. Tamam mı? Buraya bir geliyorum mesela otobüse 3 dakika kalmış oluyor. Ben anlamadım ve aynı hızda geliyorum yani. Bazen çok hızlı geliyor, bazen çok yavaş geliyor. Burada bekliyorum 10 dakika ekstra falan. Öyle. Bir de ben mesela otobüs saatlerine göre evden bakıyorum. Okula ona göre çıkıyorum yani. Evden ona göre çıkıyorum okuldaki dersime ucu ucuna yetişebilmek için. <laughs> Ama işte olmuyor. Düzenli yapmıyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, otobüsten indim. Şimdi yürüyorum. Bu tarafta bir yerde bir kahve içeceğim. Şurada da AVM var. Karşıdan karşıya geçiyoruz. Önce sağa, sonra sola bakıyoruz. <laughs> Kamu spotu.
Arkadaşlar oradan bir şeyler aldım. İşte duş jelim falan bitmişti. Duş jeli aldım. İşte bir tane gloss aldım. Bir tane vücut spreyim de bitmek üzereydi. Vücut spreyi aldım. Şimdi o kafeye geçiyorum. Kafede de raporumu yazacağım. Onu bitireceğim. Sonra eve geçeceğim. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar içecek alacağım. Çay alacağım büyük ihtimalle. Sonra raporumu yazmaya başlayacağım. Hı. Çay aldım arkadaşlar. Şimdi çayımızın şekerini atalım. Şekersiz çay içen de ne bileyim yani. Şimdi raporumu yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Bir şekerine bakayım. Okey.
Arkadaşlar biz staja gidiyoruz ama staj haricinde bizden toplumsal inceleme raporu yazmamızı istiyorlar. İşte bu raporda da o staj yeriyle ilgili herkes işte nerede staj yapıyorsa o staj yeriyle ilgili şey yazıyorsun. Neydi? Rapor <laughs> yazıyorsun. Herkes rapor yazıyor işte, sonra bunu danışman hocasına teslim ediyor. Öyle toplumsal inceleme raporu yazıyorsun. Bir de onun dışında günlük rapor yazıyorsun. Ben işte şu an 3 gün staja gidiyorum. İkinci dönem 5 gün gideceğim. Orada ne yaptıysan onu rapor haline getiriyorsun ve haftalık hocana gönderiyorsun bunu. İşte hoca olmamış yerlere bakıyor. Eksik olan yerlere diyor ki buraları da hani ekle, şuralara şunu yap, bunu yap falan filan. Öyle yani ben mesela sadece staj yapacağız sanıyordum. <laughs> Ama gerçekten bu rapor işleri de çok fazla vaktinizi alıyor ve gerçekten yorucu. O şekilde. Evet arkadaşlar, bütün işlerim bitti. Şimdi eve yürüyorum. Raporumu da yazdım. İhtiyacım olan şeyleri de aldım. Yani verimli bir gündü. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz bir video varsa yorumlara yazabilirsiniz. Öğrenirim, çekerim. <laughs> Yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.